Yüklemlerine göre cümleler ve öge dizilişine göre cümlelerden sonra şimdi anlamlarına göre cümleler diyoruz. Her cümlenin ifade ettiği bir anlam vardır. Fakat cümleler bu anlamları değişik şekilde bildirir. Cümleler yüklemde bildirilen yargının gerçekleşip gerçekleşmemesine, yargının bir şarta bağlı olup olmamasına ve değişik istek ve duyguları ifade etmelerine göre bazı anlamlar ifade eder. Şimdi arkadaşlar bunlardan bazılarını görmeye başlayalım. Bir haber cümlesi. Bunu demiştik ki olumlu ve olumsuz cümleleri içeren cümledir haber cümlesi. Bir yargının olumlu ya da olumsuz biçiminde aktarıldığı cümlelere haber cümlesi denir. Haber cümleleri iki yönde incelenir. Ne demiştik? Bir olumlu, bir de olumsuz. Olumlu cümle. Yüklemde bildirilen yargının gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini ve sözü edilen kavramın bulunduğunu bildiren cümlelere olumlu cümle denir. Örneklerimize bakalım. İlk şiirlerini dergah ile Milli Mecmua'da yayınladı. Yayımlamak olumlu bir eylem midir? Evet. Aksini düşünseydik ne söyleyebilirdik? Yayımlamamak değil mi? Aksini düşünseydik, olumsuzluğunu ifade etseydik yayımlamamak olurdu. Bu eylemimiz o zaman nedir? Olumlu bir eylemdir. Yani olumlu bir cümledir. Bu akşam sizi sinemaya götüreceğim. Götüreceğim yine olumlu bir eylemdir. Aksi götürmeyeceğim şeklinde meydana gelirdi. Ders kitabında çok güzel resimler var. Var burada olumluluk bildirmekte midir? Evet, bildirmektedir. Bu olumlu bir cümledir. Olumsuz olsaydı ders kitabında çok güzel resimler yok diyecektik. Yok, olumsuzluk bildirmektedir. Bir de şu cümlemize bakalım. Günde üç paket sigara içiyorum. Bu olumlu mudur sizce, olumsuz mudur? Olumludur değil mi? Niçin olumlu? Burada içmek olumlu bir eylemdir. Eğer olumsuz olsaydı içmiyorum olurdu. Sakın bana şunu demeyin. Günde üç paket sigara içmenin neresi olumlu demeyin. Çünkü arkadaşlar biz burada ahlaki boyutunu bakmıyoruz. Ahlaki boyutu bizi ilgilendirmiyor. İçiyorum, olumlu mu, olumsuz mu? Ona bakıyoruz değil mi? Burada olumludur. Ya da farklı bir cümleyle de karşılaşabilirsiniz. Mesela adam karısını ve çocuklarını doğradı. Doğramak olumlu bir şey midir? Evet, olumludur. Yine aynı boyuta girmiyoruz. Karısını ve çocuklarını doğramanın neresi olumlu demiyoruz. Doğramadı deseydik asıl o zaman olumsuz olur değil mi? Evet.
Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi anlamca olumludur? A seçeneği, hakkımda ne düşündüğünü bilmiyor değilim. Bilmiyor değilim ne demek? Biliyorum demek. B seçeneği, ne gezmesini ne eğlenmesini bilirim. Yani her ikisini de bilmem, her ikisini de bilmiyorum demek. C seçeneği, onunla konuyu görüşmüş değiliz. Yani görüşmedik. D seçeneği, gökyüzünde küçük bir bulut bile yok. Zaten nedir? Olumsuz. Bize anlamca olumluyu soruyor. Burada bilmiyor değilim yapıcı olumsuz olmasına rağmen aslında anlamca nedir? Olumludur, biliyorum demektedir. Burada bilirim olumlu görünmesine rağmen anlamca nedir? Ne gezmesini ne eğlenmesini bilmem. Yani olumsuz. Onunla konuyu görüşmüş değiliz. Yani görüşmedik. Olumsuz. Gökyüzünde küçük bir bulut bile yok. Zaten yok, burada olumsuzluk bildirmektedir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A seçeneği olmaktadır. B. Olumsuz cümle. Yüklemde bildirilen yargının gerçekleşmediğini, gerçekleşemeyeceğini, sözü edilen kavramın bulunmadığını bildiren cümlelere olumsuz cümle denir. Olumsuz cümleler mame, mazmez, sız, siz, su, süz, yok, değil ve bağlacımız olan ne, ne gibi ek veya sözcüklerle yapılır. Örneklerimize bakalım hemen. Bildiklerini bana da söylemedi. Bakın, söylemek, söylememek. Burada mame olumsuzluk ekimizdir. O size yardım etmez. Bunun olumsuz nedir? Yardım eder. Mazmez var. Ben seni sevmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum. Olumsuzluk bildiriyor. Kardeşine göre o çok vicdansız. Olumlusu nedir bunun? Vicdanlıdır. Sızsız ekimiz yapmış. Ondan bir haber bile yok. Bunun zıttı nedir? Yani olumlusu nedir? Var olmalıydı. Seninle gelecek değilim. Burada değil arkadaşlar, olumsuzluk bildirmektedir. Olumlu ve olumsuz cümle ile ilgili iki uyarımız var. Bunlardan ilki arkadaşlar. Bazı cümleler biçimce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz olabilir. Bu tür cümlelerin yükleminde olumsuzluk anlamı katan ek veya sözcük yoktur. Olumsuzluk anlamı katan ek veya sözcük yok. Fakat cümlenin anlamı olumsuzdur.
Tekrar edersek biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Bakalım. Bu havada dışarı çıkılır mı? Burada ne demek istiyor aslında? Bu havada dışarı çıkılmaz. Bakın olumsuzluk anlamı katan herhangi bir ek olmamasına rağmen bu cümlemiz olumsuz bir cümledir. Nasıl? Anlamca olumsuzdur. Yapıca olumlu. Ben size hiç güvenir miyim? Aslında ne demek ister, istemektedir? Ben size hiç güvenmem. Yapıcı olumlu olduğu halde, şekilce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz bakın. Yine aynı şekilde bu işin içinden çıkabilirsen çık. Ne demek istemektedir burada? Bu işin içinden çıkamazsın. Olumsuzluk eki yok ama anlamca olumsuz. Ne kızı verir ne dünürü küstürür. Burada ne var? Kızı da vermez, dünürü de küstürmez. Burada arkadaşlar yine bakın herhangi bir olumsuzluk eki bulunmamasına rağmen anlamca olumsuz cümlelerdir bu verdiklerimiz. İkinci uyarımıza bakalım. Bazı cümleler biçimce olumsuz olduğu halde, bakın az öncekinin tersi durum. Biçimce olumlu, anlamca olumsuzdu. Şimdi biçimce olumsuz olduğu halde anlamca olumlu olabilir. Bu tür cümlelerin yükleminde olumsuzluk anlamı katan mame, mazmez, sız, siz, yok, değil gibi ek veya sözcükler bulunmasına rağmen bulunmasına rağmen cümlenin anlamı olumludur. Evet, yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. Az öncekinin tam tersi şeklinde düşünebiliriz. Bakın örneklerimize. Gençlerimiz kitap okumuyor değil. Okumuyor değil de değil, olumsuzluk anlamı katıyor. Ancak yapıca olumsuzluk anlamı katıyor. Bunun anlamı nedir? Gençlerimiz kitap okuyordur. Bende para yok değil. Yani para var. Herkesin senin gibi, herkes senin gibi dertsiz değil. Yani dertli. Bakın değil olumsuzluk anlamı katsa da anlamca olumludur. İhaleyi kazanabilmek için az mücadele etmedim. Yani burada mücadele ettim anlam vardır. Mame olumsuzluk eki olmasına rağmen bu cümleler olumlu birer cümledir. Ancak nasıl olumlu? Anlamca olumlu cümlelerdir. Örnek soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca olumsuzdur? Bize anlamca olumsuz olanı soruyor. Dikkat edin. A seçeneği. Çalışanlara moral verenler de yok değil. Burada yapıcı olumsuzluk var. Dilerseniz hepsini böyle bir göz atalım. B seçeneği. Bu kitaplar bizi yeni dünyalara götürmüyor değil. Olumsuzluk eki var. C seçeneği hakları savunmayı bilmiyor değil. Olumsuzluk eki var. D seçeneği anlattıklarına kendisi de inanıyor değil. Hepsinde olumsuzluk eki var bakın. Bana neyi soruyor zaten? Anlamca olumsuz olanı soruyor.
Çalışanlara moral verenler de yok değil. Yani var. Bakın anlamca olumludur. Bu kitaplar bizi yeni dünyalara götürmüyor değil. Yani götürüyor. Anlamca olumlu. C seçeneği haklarını savunmayı bilmiyor değil. Yani biliyor. Anlamca olumlu. D seçeneği anlattıklarına kendisi de inanıyor değil. Yani inanmıyor. Bakın burada olumsuzluk ekimiz mevcuttur. Mame daralmayla m şeklini almış. İnanmak, inanmamak. Gördüğünüz gibi D seçeneğimiz doğru seçeneğimiz olmaktadır. Anlamına göre cümlelerden ikincisi soru cümlesi. İçinde soru anlam veren sözcükler bulunan ve cevap almak için bir duyguyu, bir düşünceyi anlatan cümlelere soru cümlesi denir. Arkadaşlar içinde soru anlamı vardır ve mutlaka cevap alma isteği bulunmaktadır. Bugün beni soran var mı? Burada soru anlamını hangisi katıyor? Mımi katıyor değil mi? Cevap alma isteği vardır. Bu yüzden bu bir soru cümlesidir. Siz de benimle geliyor musunuz? Yine mımi soru ekiyle yapılmış ve bir soru anlamı var. Karşılığında da cevap istemektedir. Devam edelim. Bu soruları tahtada kim çözecek? Kim cevap istemektedir burada. Sen ne iş yaparsın? Ne sözcüğü onun yaptığı işi öğrenmeye çalışmaktadır. Bir soru anlamı var. Derslerine niçin günü gününe çalışmıyorsun? Niçin? Bu olayın yapılış amacını sorgulamaktadır. Bu yüzden bunlar birer soru cümleleridir. İçinde soru anlamı olan cümlelere soru cümlesi diyoruz. Bir uyarımız var yine. Soru sözcüğü bulunan her cümle soru cümlesi değildir. Bakın, soru sözcüğü bulunan her cümle soru cümlesi değildir. Soru sözcüğüyle birlikte cümleyi okuduğunuzda cevap verme gereği hissettiğimiz cümleler soru cümlesidir. Nereye gideceğini bana söylemedi derken burada öğrenmek istediği bir şey mi var? Yoksa içinde bulunduğu durum mu ifade ediyor? Evet, soru anlamı yoktur. Bu yüzden hatta sonunda ne kullanılmıştır? Nokta kullanılmıştır. Soru işareti kullanılmamıştır. Aynı şekilde birden karşıma çıkmasın mı? Burada amacı bir şey öğrenmek değil, içinde bulunduğu durumu ifade etmektir ve bu, bu bir ünlem cümlesidir. Şaşırma anlamı katar çünkü. Benden ne istediğini öğreniver. Burada soru mu soruyor, isteğini mi dile getiriyor? İsteğini dile getiriyor bakın. Herhangi bir şey öğrenme amacı yok. Bir soru sormuyor. Soru cümlesi, daha doğrusu soru anlamı katan sözcükler bulunmasına rağmen bunlar soru cümlesi değildir.
Örneğimizle bu durumu pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi soru cümlesi değildir? A seçeneği. Şimdi atölyede kimler çalışıyor? Kimlerin çalıştığını öğrenmek istiyor mu? Evet. Bu yüzden sonuna soru işareti konulur. Doğru. Soru cümlesidir. B seçeneği. Bize hiç mi hiç gelmedi? Burada herhangi bir şey öğrenmek istiyor mu? Mi ile yoksa bir pekiştirme mi yapmıştır? Burada bir pekiştirme vardır. Soru anlamı yok. C seçeneği. O burayı hiç görmemiş miydi? Onun burayı görüp görmediğini öğrenmeye çalışıyor. Sonuna soru işareti konulur. Bu bir soru cümlesidir. D seçeneği. Dünden beri hiçbir şey yemedi mi? Mı mi soru ekiyle arkadaşlar. Bunu biz soru cümlesi yaptık. Çünkü onun bir şey yiyip yemediğini öğrenmeye çalışıyor. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneği olmaktadır.